Evet, şimdi artık görüşmediğimiz ve artık görüşmeye de ihtiyaç duymadığımız ama bir şekilde geçmişimizde bizi üzen anıların olduğu, belki bizi kırmış veya bizim kırdığımız, bir suçluluk duyduğumuz arkadaşlarımızı, dostlarımızı hayal etmeye çalışalım, hatırlamaya çalışalım. Kimler var? İlk kimler aklınıza geliyor? Kimlere hala enerji harcıyorsunuz? 2 dakika vereceğim. Eski komşularınız da olabilir. Kim geliyorsa aklınıza. Evet, şimdi onlarla aranızdaki bağı hayal edin. Ben bu bağın kesilmesi için rehberlerimden ve sizlerin ruhsal rehberlerinizden, Baş Melek Mikail'den, tüm atalarımızdan yardım talep ediyorum.
Ve kozmik enerjideki Shiva kanalından, Shiva'nın enerjisinden yardım talep ediyorum. Bunlar çok güçlü bağlantılar olduğu için birlikte keselim. Şimdi altın bir makas hayal edin yine elinizde ve o bağları tutun. Çok sayıda olabilir. Sıra sıra hepsini keserken şu niyeti yapın. Daha güzel bir hayat yaşamak için artık bu bağlara ihtiyacım yok. Sizi hayatımda tutmaya ihtiyacım yok. Sizin enerjinizi hayatımda tutmaya ihtiyacım yok. Bu pişmanlıklara, bu üzüntülere ihtiyacım yok. Hepinizi affediyorum ve sevgiyle yolunuza uğurluyorum. Sizdeki bana ait enerjiyi sizden alıyorum. Bendeki size ait enerjiyi size iade ediyorum. Şimdi bağı kesebilirsiniz.